Bir önceki videoyu izlemişsinizdir. Ben şunu da kapatayım. Evet, şimdi o yüzden bayağı bir gücün neden o kadar olduğunu buldum. Bakın ben gazı mesela biraz basıyorum. yirmi otuzun oraya geldiğinde daha bizim hızımız onda falan oluyor. Bunun düzeltmenin olduğunu da biliyorum. Onu da ama yüzden K F H'yi seçeceğiz. Ha, şimdi oldu bakın. Şimdi bir bakacağız. Ee, teslimat işi şurada ama hemen bir bakacağım iki dakika. yüze kadar falan çıktık. Şimdi bir kontrol edelim. Bakın güzel saniyeleri yaptı. Güzel bir şekilde. Ama bu videodan sonra kafanıza öyle nasıl öyle çıktı falan diye bir soru oturmaz. Hadi bakalım, kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, ilgili yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Hadi bakalım, görüşmek üzere, bay bay.